Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Saffat suresindeyiz, incelemelere devam ediyoruz. Allah'ın verdiği nimet sayesinde insanlar cenneti kazanacaklardır. O nimetler başta akıldır bize verilen ve onu pekiştirecek olan Rasuller ve onlara gelen vahiydir. İşte bu nimetleri kullanamayanlar ve vahye karşı kibirli bir tutum sergileyenler ne yazık ki büyük bir hüsran içinde hayatlarını israf ederek kötü bir sona ulaşacaklardır. Cennete ise sadece halis bir şekilde katıksız olarak sadece tek ilah Allah'ı gören ve sadece ona kulluk edenler girecektir. Ve öte yandan dünya hayatında arkadaş seçiminin ne derecede önemli olduğunu burada gördük. İyi arkadaş seçmeye dikkat edelim. Kendimizi geliştirecek. Her konuda yani. Sadece dini konuda değil. Her konuda iyi bir arkadaş seçmemiz lazım. Kendimizi geliştireceğimiz. Yani çifteli. Biz bir konuda geri oluruz. Arkadaş bir konuda ileri olur. Veya biz bir konuda ileri oluruz, arkadaş bir konuda geri olur. Yani arkadaşla birlikte bir alışveriş yapacağız. Bizim eksiklerimizi ondan tamamlayacağız, o eksiklerini bizden tamamlayacak. Ama şöyle bir şey olmayacak. Sen kötüsün, onu kötüye çekeceksin ya da o kötü seni kötü. Yani hep eksiğe gidiş olmayacak. Pozitif bir ilişki olacak arkadaşlar arasında. Bu konuda arkadaş seçimi önemliydi. Ve tabii ki Allah'ın vahyi, Resulü insan fıtratıyla çelişmez diyoruz ve Saffat suresi okumalarına 69. ayetten devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehum elfev ebâehum dallin. Onlar babalarını dalalette buldular. Yanlış yolda buldular. Yani geleneklerini, kendilerine verilen, geçmişten gelen o bilgileri yanlış yolda buldular. Ancak fehev ala âthârihim yuhra'un. Onlar onların izleri üzerine koşuyorlardı. Hiç sorgulamadan, doğru mudur, yanlış mıdır demeden babalarından ne gördüyseler onları yapıyorlardı. Biz böyle yetiştik, böyle gidiyoruz diyorlardı. وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ. Ve andolsun Ekserul evvelin. Onlardan öncekilerde çoğu böyle yaparak yoldan sapmıştılar. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا ف۪يهِمْ. Biz onlara kendi aralarında münzirin, uyarıcılar gönderdik. Onları uyarsın diye. Bakın bu gittiğiniz yol yol değildir. Siz babalarınızdan gördüğünüz her şeyi doğru kabul etmeyin. Bak Allah size merhamet etti de beni size Resul olarak gönderdi ve kitap gönderdi size. Doğruyu aramak istiyorsanız buna bakacaksınız. Kafanızdan zan üzere duyduğunuz sözlü edebiyatla yürümeyin. Fenzur, bak artık. Bak. Keyfe kâne âkibetül munzirin. O uyarılanların sonu nasıl oldu bir bak. Hepsi gelip geçti. Hiç kimse yeryüzünde kalmadı. Her nesil değişiyor. Hiç kimse dünyada bakiyim demesin. Allahu Teala bir toplumu gideriyor, yerine başka bir toplumu getiriyor. İlla ibadallahil muhlasin. İşte Allah'ın samimi kulları, muhlis kulları böyle değildir. Onlar samimi oldukları için Allah'a karşı babalarından duydukları şeyleri, gelenekleri, kültürleri doğru telakki etmiyorlar. Onları Allah'ın emriyle uyuşup uyuşmadığına bakıyorlar. Eğer Allah'ın dediğiyle doğru bir orantılı bir şey varsa sorun yok. Ancak çelişki varsa onu terk ediyor, Allah'ın sözüne geliyor. Şimdi buradan devam edelim 75'ten. وَلَقَدْ نَادَانَا. Andolsun bizi çağırmıştı Nuh. فَلَنِعْمَ الْمُجِبُونَ. Böylelikle gerçekten ne güzel ona cevap vermiştik. Nuh sıkışmıştı ve bize nida etmişti, seslenmişti bize. Biz de onun nidasına icabet eyledik. Ne güzel icabet edenleriz diyor Allahu Teala burada. Peki niye sıkışmıştı Nuh? Ve necceynahu, kurtardık onu ve ehlehu, ehlini, ailesini veya bağlılarını. Minel kerbil azim. Büyük bir sıkıntıdan onu ve bağlılarını kurtardık. Buradaki ehlini, ailesi ve kendisine inananlar.
وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. Ve onun soyunu kalıcı olanlar yaptık. Yeryüzünde geleneğine doğru veya yanlış fark etmeksizin bağlananlar ile Allah'a bağlananların sonunu burada Allahu Teala anlatıyor. Nuh zamanında geleneklerine tabi olanlar ile Allah geleneğine tabi olan Nuh arasındaki mücadeleyi elbette ki Allah'ın geleneğine bağlı olan Nuh kazandı. Ötekiler ise yeryüzünden silinip gitti. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. Ve ondan sonra gelenler için Nuh'ta bir simge bıraktık. Yani Nuh her zaman iyi anlıyor. Selamun ala Nuhin. Nuh'a selam olsun. Fil alemin, alemin. Alemlerde, evrenlerde. Selam olsun Nuh'a. İnna kezalike neczil muhsinin. İşte biz hayırseverleri böyle cezalandırırız. Yani iyi taraflı olarak cezalandırırız. Hayırsever, muhsin hayırsever demektir. İyiliksever. Gönlünden her zaman iyi niyetleri geçiren, iyi şeyler yapmaya çalışan, zamanını Allah rızası için iyi bir şekilde, güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışan kimsedir muhsin. İşte Nuh da böyleydi. Ancak toplumu, insanlar bozuktu. İşte bu Nuh, şu an ben Nuh'tan konuşuyorum. Bu Allah'ın bir nimetidir. Unutulmadı yani. İnnehu min ibadina. O bizim kullarımızdandı. El müminun, müminin. İnanan kullarımızdandı. Thumma eğrakna'l âhirin. Âharin. Sonra diğerlerini biz suda boğduk. Onlardan ismi olan kim var? Evet. Kim var onlardan? Hiç kimse. Nuh'un durumu böyleydi. Gelenek konusunda bunu anlayalım. Gelenek ikiye ayrılıyor. Bir şeytan geleneği, bir de Rahmani gelenek. Rahmani gelenek, Hanif olan İbrahim'in uyduğu gelenektir. Örnek olarak. Nuh da tabii ki burada öyle. Kur'an'da örnekleri var. Adem de böyle. Adem hata ettiğinde tövbe ediyor. Şeytan ise ısrar ediyor. Kibir ediyor. Dik kafalılık. Allah'ı umursamıyor. Sözde bir bağımsızlık mücadelesi veriyor. Müstanilik. Kimseye ihtiyacım yok. Param var, gücüm var, sağlığım yerinde. Oysa ki sen bebektin. Hiçbir işe yaramıyordun. Seni bakıyorlardı. Kuvvetin de yakında gidecek, yaşlanacaksın. Yine elden, takattan düşeceksin. Yani sen neyin bağımsızlığından bahsediyorsun? Şeytan böyle aldatıyor insanı işte. Bunların gelenekleri böyle sönüp gidecek. Ve inne min şi'atihi, ve muhakkak ki Li İbrahim. İbrahim de ondan sonra gelen topluluktandı. Şiatihi topluluğundan, tarafından. Evet. Nuh'tan sonra İbrahim yani. Bakın buradaki Şia kelimesi En'am suresinde olumsuz bir anlamda kullanıldı. Yani dinlerini fırka fırka edenler ve Şialaşanlar. Burada ise Nuh ve ondan sonra gelen Şiati İbrahim'i, Şiatihi İbrahim. İbrahim Nuh'un Şiasındandı. Yani topluluğundandı. Demek ki burada biz Şia kelimesini de aynı gelenek gibi olumlu ve olumsuz anlamda algılayabiliriz. Şeytan geleneği ve Rahmani gelenek. Şeytanın şiası ve Allah'ın şiası. Topluluk demektir bu değerli kardeşler. Topluluk. İbrahim de Nuh'un şiasındandı. İz câe rabbehu. Ne vakit geldiğinde Rabbisine, efendisine bir kalbin selim, kalbi selimle yani emin bir kalple, sağlam bir kalple, yani içten içe dertleşmek niyetiyle Rabbisine yöneldiğinde, geldiğinde İz kâle li ebihi, orada tabii ki Rabbisine sağlam bir kalple geldikten sonra onun aklı Allah'ın ilhamıyla birleşti ve gerçeği anladı. Bu gerçekten sonra İz kâle li ebihi ve kavmihi, babasına ve topluluğuna şöyle dedi. Mâzâ te'bedûn? Nedir bu abid olduklarınız, kulluk ettikleriniz nedir? Nedir bu vaziyet? E ifken aliheten dûnallâhi turidûn. İfk ederek ilahlar dununda Allah'ın murad edersiniz. Yani ifk, iftira, aldatmak, sahtecilik, kandırmak, gerçeği değiştirerek, gerçek dışılık, asılsızlık ederek Allah yanı sıra uydurduğunuz şeylerden, dileklerden bulunuyorsunuz. Bugün aynısı burada var. Ölü insanlar, türbeler, çaput bağlıyorlar. Dilek ağacı bilmem ne. Yani Allah yanı sıra gerçek dışı ilahlar yarataraktan kendi kendinizi kandırıyorsunuz, aciz duruma düşürüyorsunuz. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin efendisi, varlıkların sahibi olan Allah hakkında zannınız nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Fenazara nazratan fin nucum. Sonra yıldızlara bir nazar etti. Baktı yıldızlara. Fekale inni sakîm. Dedi ki gerçekten ben cılızım. Cılız. Cılızım. Yani ne desem diyeyim bunlar uymuyorlar. Uymuyorlar. Yani cılız. Buradaki cılızdan kasıt sakîm. Yani güçsüz kaldım. Gerçeği anladığım kadarıyla gerçeği gördü. Allah'ın vahyiyle akıl nimeti birleşti. Ancak insanlar yalan yanlış şeylerin peşinden koşuyorlar. Yalan yanlış şeylere bakıyorlar. Yanlış. Ve bu bakınca yıldızlara bu evrenin o kadar geniş ve insana göre büyük olduğunu anlayınca gerçekten yeryüzünde bir noktaymışım ben diyor. Ne kadar acizim, cılızım. Fetevellev anhu müdbirin. Ve böylece arkasını dönüp gittiler. Yani bu ne saçmalıyor derecesine. Ya da burada şöyle bir anlayış da var. Bu inanmayanlar yıldızların, hani yıldızlara baktı ben cılızım, acizim dedi ya. Bunlar da sanıyorlar ki şimdi yıldıza tapıyorlar ya, yıldızlar da Allah ile aralarına koyuyorlar. Bizim yıldızlarımız seni çarptı dediler ve arkalarını dönüp gittiler. Bu bir yorum tabii ki. Feraga ila alihetihim. Ondan sonra sokuldu tanrılarına, ilahlarına İbrahim. Fekale ela te'kulun. Dedi ki yemez misiniz? Ma lekum la tentekun. Ne oldu size? Hayırdır? Nutuk etmez misiniz? Niye nutuk etmiyorsunuz yani? Niye nutuk atmıyorsunuz? Sizinle beraberim. Niye konuşmuyorsunuz? Feraga aleyhim. Sonra onların yanına sokuldu o ilahlarının. Darben bil yemin. Sağ eliyle onları vurdu, indirdi. Feakbelu ila ileyhi yezifun. Böylelikle O Allah ile aralarına uydurma ilahlar sokanlar İbrahim'in bu vaziyetini görerek onunla beraber tartışmaya girdiler. Kâle dedi ki İbrahim, اَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ. Oyduğunuz, kendi ellerinizle yaptığınız şeylere mi kulluk ediyorsunuz? Kendi uydurduğunuz şeylere, kafanızdan zan üzere gittiğiniz şeylere. Halakakum ve ma ta'melûne vallah. Allah sizi ve yaptığınız bütün bu şeyleri yaratandır. Nasıl oluyor da siz böyle aptalca, sefih şeyler yapıyorsunuz? Ondan sonra cevapları şu oldu. Kalu dediler ki ebnu lehu, bina edin onun için bünyanen, binalar. Büyük bir yapı yapın onun için. Feelkuhu fil cehim. Ondan sonra onu ondan aşağı atın cehenneme, ateşe. Feeradu bihi keyden. Onlar bir tuzak hazırladılar. Keyd. Fecealnâhumul esfilîn. Ancak peşinden onları aşağılık hale getirdik. Ve kâle dedi ki İbrahim inni zâhibun ila rabbi seyehdîn. Şüphesiz ben Rabbime gidiyorum. Ona yöneldim. O illaki bana bir yol gösterecektir, rehberlik edecektir. Rabbi hebli, o Rabbim ki Rabbim hibe ile bana mines salihin. Beni doğrulardan eyle. Onların yolundan ayırma. Ve bana doğrulardan ver. He. Hebli, hibe et bana mines salihin. Salih olanlardan birini hibe et bana. Febeşşernâhu bi gulâmin halim. Onu uysal bir oğlanla müjdeledik. Gulam-ı halim, yumuşak. Evet. Burada keselim ve devam edeceğiz inşallah. Şunu görüyoruz değerli kardeşler. Nuh ve İbrahim hadiselerinden gelenek ve toplulukların ikiye ayrıldığını, hak geleneği ve batıl geleneği ve aralarındaki mücadelede hiçbir zaman hakkın kaybetmediği, batılın kaybettiği ancak ne yazık ki de çoğunluğunda batıldan yana olduğunu insanlar arasında görüyoruz. Değişen bir şey yok. İnsanlar tarihten ibret almıyorlar ve genellikle tarih tekerrür ediyor. Bizler Allah'ın bize verdiği akıl, vahiy ve Resul'le gideceğiz inşallah. Ve doğru yollarda salihlerden beraber olacağız inşallah. Sadakallahu aleyhi.